Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimde sizlere Aydın Yayınları'nın denemesinde gördüğüm bir soruyu göstermek istiyorum. Sınavda da bu tarzda, yani bu tarzda derken görüntüsü, kalıbı, sormak istediği şeklinde bunun gibi sorup ama işlemsiz direkt işaretleyebileceğimiz soru olacaktır. Buna eminim. Onun için sizin de hiçbir soruyu göz ardı etmemenizi istiyorum. Bazen zor gibi gözüküp çok basit sorular olabiliyorlar. Evet, sorumuza bakınca aşağıda bal dolu kavanozlar verilmiştir. Kavanozlar elektronik tartıya konularak tartılmıştır. Tartı üzerinde yazan değer ölçülen ağırlığı göstermektedir. Birinci tartıda balımız doluyken 1000 gram, ikincisinde biraz azalmış 600 gram şeklinde tartılar bana bilgiyi veriyor. Aşağıya okuyunca tartı üzerinde yapılan ölçümlere göre bal dolu kavanozun kütlesi 1000 gramdır. Yarısı bal ile dolu kavanozun kütlesi 600 gramdır şeklinde vermiş bize. Buna göre boş kavanozun tartı üzerinde tarttığımızda tartı üzerinde yazan değer aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. İşlemsiz şekilde şöyle algıla. Bakın, yarısı 600, toplamı 1000 idi. Kavanoz aynı kavanoz olduğu için hiçbir şekilde ağırlığı değiştirmiyor. Ben balda azalma yaşadığım için yarısında azalma, bakın yarısında azalma 400 ise yarısı 400 ise toplam 800 gram yapar. Peki 1000'di kavanoz ile balın ağırlığı. 1000'den 800 çıktığında aslında boş kavanozun ağırlığı 200 gram olarak direkt bulabilirsin. İşlem yok. Sadece şurada bilgi amaçlı yazdım. Sınavda da bu şekilde soru karşına çıkar. Umarım o soruları kaçırmazsın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi günler.